Kendi belirlememiş, sana bırakmış.
Allah Teala Kasas suresinin 7.
Ondan dolayı da bilmediğini kendisi.
ayetinde Hz. Musa'nın annesine onun peygamber olacağını vahyettik buyuruyor. Bunu kader anlayışı bağlamında nasıl anlamalıyız?
Şimdi bu Musa Aleyhisselam'la ilgili olarak bizim internet sitesinde esas cevap verilmesi İsa Aleyhisselam'la ilgiliydi değil mi? Ali İmran 45'ti.
Bu Musa soru.
Bu Musa Aleyhisselam aynı şeydir. Yani şimdi daha önce bunun ayrıntılı olarak anlatmıştık. Vakit iyice daraldı. Yani İsa Aleyhisselam'la ilgili anlattığımız buraya için de geçerlidir. Zaten ayetler de olduğunu isterseniz şey yapalım da bakın oradan o ayet bir ayet de okumuş olalım hiç olmazsa. 33. sureyi açalım. 7. ayette diyor ki ve izâ khadna minen nebiyyine mîthâkahum. Nebilerden kesin söz aldık. Ve minke senden ya Muhammed. Ve min Nuhin Nuh'tan ve İbrahim'den ve Musa Musa'dan ve İsa İsa'dan ve İsa ibn Meryem ve ahadna minhum mîthâkan galîzâ. Onlardan çok sağlam söz aldık. Nedir işte şeyde Zümer suresinin 65. ayette leyin eşrekte leyahbatanne ameluk ve letekunenne minel hasirin diyor. Bütün nebilerden aldığı söz. Şirke düşersen bütün yaptığın yok olur gider ve sen de kaybedenlerden olursun diyor. İşte söz aldık diyor. Ondan sonra ne diyor? Liyes'ele sâdikîne an sıdkihim. Bu insanlardan ya bu nebilerden verdikleri söze sadık olanların sıdklarını soruştursun diye. Gelin bakalım aldığımız söze hanginiz uydunuz? Ondan sonra ve adelil kafirine adaben elime, bu nebilerden kafir olan olursa ona da acıklı bir azap hazırlamıştır diyor. Tamam mı? Yani Allahü Teala bizi de yarattığı zaman bütün insanları ahseni takvim üzere yarattığını bildiriyor. Musa Aleyhisselam da bir nebilik yapabilecek vasıfta yaratmış. Herkesin çeşitli özellikleri var, yaratılıştan bir takım şeyler vardır. Ama imtihana tabidirler. Hiçbirisine cennet garantisi yoktur. Şimdi bunlar bu dünyadan ayrılmış oldukları için cennete gittiklerini ifade eden ayetler var. Ama Resulullah hayattayken Kur'an inince ne diyordu ona? Ahkaf suresi 9. ayette, ayetin başı neydi orada?
Kul mâ kuntu bid'an mine'r rusul mu?
Yok yok. Yok yok yok. Evet. Ma kuntu bi ha o. Ma kuntu bid'an mine rusul.
Kul mâ kuntu bid'an mine'r rusul.
Kul ma kuntu bid'an mine rusul ve ma edri ma yufalu bi ve la bikum.
Ben söyledim. Ve mâ edri mâ yuf'alu bi ve lâ bikum.
Esas bizi ilgilendiren kısım, ben bana ne yapılacağını ve size ne yapılacağını bilmem. Çünkü daha imtihan bitmemiş.
Tamam. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın kimseye torpili yok. Siz de kendinize bakın. Onun için lütfen Allahü Teala'nın size verdiği nimetleri en üst seviyede kullanın. Nasıl olsa kaderin olmadığını da öğrendiniz. Böyle yatmak falan yok.